Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem bir haftayı Hudutsuz Sevda'da geride bıraktık. Bu haftaki bölümü sizler nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Özellikle dikkat çeken sahnelerden birisi ise Halil İbrahim ve e, Üsteğmen Oğuz'un Şeref'in mekanına elini kolunu sallayarak girmesi oldu. Tabii ki de bu akıllara şeyi getirdi arkadaşlar. Bu e, bir planla girildiğini gösteriyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Halil İbrahim ve Oğuz Üsteğmen nasıl bir plan yaptılar ki böyle rahatçana buraya girebildiler. Dediğim gibi arkadaşlar, büyük bir ihtimalle de ellerinde büyük bir koz var. Bakalım bu kişi kim olacak? Ben açıkçası Kaan'ın olabileceğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi artık Halil İbrahim'in yapacağı hamleler gerçekten İskender'i köşeye sıkıştıracak. Kaan'ın sonu gelebilir. Detaylar gelince de sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki Hudutsuz Sevda videomuzda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.